Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım. Hepinizi çok seviyorum.
Harika, mükemmel. Olağanüstü. Bravo Sibo. Bravo Sibo. Bravo, bravo. Bravo Sibo. Bravo. Teksas valisi olduğum günden beri böyle mükemmel bir gece yaşamamıştım. Benim eyaletimde böyle bir konser verdiğiniz için size minnettarım.
yirmi bin dolar ücret ve masraflara değecek bir sanat olayıydı. Diva eyaletinizde konser vermekten büyük mutluluk duydu Sayın Vali.
Siz kimsiniz?
Adım William Janet. Diva'nın menajeriyim. Emrinizdeyim. Tek bir prensibim vardır. Ne yaparsam yüzde on alırım.
Bu işler benden sorulur. Sen ne dersin Diva tatlım? Ne diyorsun?
Bu arada Sayın Vali, Teksas'ın büyüklüğü ne kadar?
E, Birleşik Devletler'in en büyük eyaletidir. Siz ilk kez burada konser verdiniz. Bu turneniz tarihe geçecek Diva. Lone Star eyaleti sizi asla unutmayacak. İyi geceler.
Aa, Teksas'ı gerçekten çok sevdim. Zamanımızı boşa harcamadık. İşimiz bitti sayılır. Yapmam gereken bir şey daha var.
E, bu son derece farklı bir görev Red. Ülke çapında yapacağı turne sırasında ona eşlik edeceksin. E, bence, e, bence bu çok önemli bir görev. Boston'dan Teksas'a kadar onunla beraber olacaksın. He, niçin sinirlisin hayatım?
Yaptığından utanman gerek.
Utanmak mı? Neden?
Bu saçma konser turnesi herkesin alay konusu olacak. Vali olarak küçük düşeceksin. O kadının etkisi altında kaldığını kabul et.
Şey, e, ben artık izninizi istiyorum efendim. Yarın çok erken kalkacağım da.
Lütfen dikkatli ol Redkit. Teksas için önemli bir iş yapıyorsun sen.
Hı.
Onun yüzünden tren yarım saat geç kalacak.
Güzel kadınlar hep bekletirler.
Sonunda geliyor.
Sizi Bayan Gretsina ile tanıştırmak istiyorum efendim. Bu da onun menajeri.
E, nasılsınız? Ben de Redkit, güvenliğinizden sorumluyum.
Sizi tanıdığıma çok sevindim Bay Red. <laughs>
Gidelim artık, tren bizi bekliyor.
İzninizle takımımı tanıtmak istiyorum. Bu mutfak şefim Gaston Gourmet, Fransa'dan geldi.
Bonjour, mon ami cowboy, bonjour.
Bunun adı Gölge, özel hizmetimize bakar. O kabul etmese de zeki biri değil. Bay Butler takımımızın garsonudur. Bastonlu Bay Slapstick oldukça başarılı biridir. Oyun sırasında salondaki alkışları kontrol eder. Evet, Bay Mimosa da set tasarımcısıdır.
Aa, merhaba, ben e, yani demek isterim ki...
İmdat! İmdat! Janet! Bu bir skandal. Etrafa bir bakar mısın Janet?
E, ne var ki?
Buna dayanamam. Odanın rengi elbisemin rengine uymuyor. Hemen bagajımı al. Artık burada kalmak istemiyorum. Hemen.
Bence kararınızı gözden geçirin bayan. Mimosa!
Evet efendim, geliyorum, geliyorum.
Sence bu elbise nasıl oldu?
Ah, ay.
<laughs> Üç daha. Bu sıcak beni öldürecek.
Aa, benim işim de en az seninki kadar önemli, tamam mı?
Evet, nasıl görünüyorum Düldül?
O operacıyı gördükten sonra değişmeye başladı.
Daha! Bir tuzak bu.
Hey bak, şansım dönmeye başladı.
Hı? Hı, yine bana ihtiyacı var. Bir sorun mu var kovboy?
Evet, hem de büyük bir sorun var.
Nasıl bu kadar düşüncesiz olabilirsin? Buna inanamıyorum.
Ah, sakin olun. Kızınca sesinize zarar veriyorsunuz.
Yaralı olmaması çok iyi. Sadece Bay Butler yaralanmış.
Bence o bir kaza değildi.
Evet, haklı olabilirsin.
Sabotaj olabilir mi? Herkes Diva'yı sever çünkü.
Evet, doğru söylüyor. Herkes beni sever. Bana kimsenin zarar vermek isteyeceğini sanmıyorum.
Bu çok ilginç bir müzik.
Kesinlikle. Ee, dans etmek ister misiniz?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hey!
Ha, burada küçük bir konser vermeniz banka hesaplarımıza zarar vermez.
Bravo Saint Louis. Sizi seviyorum.
Bu geceki konser için biletler bende. İlk yerden alın. Buyurun.
Herkes aşka geldi.
Hmm, hiç bu kadar yorulmamıştım.
Girin.
Saygıdeğer bayan, lütfen hayranlığımın bir ifadesi olarak bu çiçeği kabul edin.
Aa!
Ses istasyondan geldi galiba. Birileri bu turneden dolayı mutlu değil herhalde.
Harika bir reklam olacak. Bilet fiyatları ikiye katlanacak.
Böyle giderse Memphis'e gidemeyeceğiz ama.
Memphis mi? Ben de yarın oraya gidiyorum. Size eşlik edersem mutlu olurum bayan.
Önerinizi kabul ediyorum kaptan. <laughs>
Yarın birlikte nehirde yolculuk yapacağız değil mi?
Ne romantik.
Üç az.
Ha, yine mi?
Eğer parasını verirsen senin fotoğrafını çekerim. Torunlarına bırakırsın. Tam da istediğim gibi. <laughs> Nehir kraliçesi Mississippi'nin en hızlı gemisidir.
Ah, bu doğru mu?
<laughs> Ha, bu da nereden çıktı? Motorları son gücüne kadar zorlayın. Tam yol ileri.
Dur lütfen, şimdi sırası değil.
<laughs>
Hmm, kaptanla bayanın hatıra fotoğrafı birazdan hazır olacak.
Ah, buna çok sevinirim. <laughs>
Mississippi'den bile daha güzelsiniz.
Kompliman yapmayı beceremiyorsun.
Pekala, şimdi gülümseyin. Korkulukları aslanın harika, evet. Evet.
Bir kadın bir erkek nehre düştü.
Janet! Redkit, bana yardım edin!
Ben yanınızdayım bayan. Sakın üzülmeyin.
Timsah üzerine on dolar.
Bahsi kabul ediyorum.
Yakala ipi!
Çekilin başımdan, çekilin, çekilin.
Bu bir skandal.
Timsahlardan kurtulduğunuza şükretmelisiniz.
Espri yeteneğini kullanmak yerine hemen git ve o fotoğrafçıyı yakala. Olanlardan o sorumlu.
Sakin ol kaptan. Seni kurtaracağız.
Hemen kurtar beni. Bu bir emirdir. <laughs> Bu çocuk asla Memphis'e gidemeyecek. Ha,
Sakın kıpırdama dostum. Bu bir arama. Hı?
Evet.
Ne, ne oldu?
Hey, arkana bak. Görüşürüz.
Timsahlara ziyafet olacaksın.
Bu anın fotoğrafını çekebilir misin? Şimdi buna vaktim yok.
Pardon ben yanlış.
Evet, yangını söndürdük kaptan. Üstelik sizi de kurtarmayı başardık.
Seni amiral yapmalılar. Bu gece senin için şarkı söyleyeceğim.
E, sadece görevimi yaptım bayan.
Üstelik de çok alçak gönüllüsün.
Il n'a jamais, jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Si je t'aime, prends garde à toi.
Ah, devam et harika. Ah. Hey, gemi su alıyor.
Gemi su alıyor.
Su mu? Nerede?
Su güverteye çıkıyor.
Su güverteye çıkıyor. Aa!
Ne kadar gerçekçi.
Bu gerçeğin ta kendisi kaptan.
Ne? Batıyor muyuz? Kimse, kimse panik yapmasın. Sakin olun, sakin olun. Önce kadınları ve çocukları kurtarın.
Yeterli filika için on dolar bahse girerim.
Ben de girerim.
Nihayet Memphis'e geldik.
Memphis mi?
Hmm, karada ölmek istiyorum. Mide bayağı kalktı.
Yolculuk boyunca çok eğlendim kaptan. Harika bir yolculuktu.
Ben sadece sizi rahat ettirmeye çalıştım bayan.
En sonunda Memphis'teyiz. Stanburg City'de insanlar bizi bekliyor.
Orasını hiç duymadım ama yaklaşmış olmalıyız.
Hmm. Janet, bu La Scala değil mi?
Aa, yerel sanatçıları bu kadar küçümseme. Her yerde senin gibi bir yetenek olması beklenemez.
Pek çok insan gördüm ama bunlar kadar acayibine rastlamadım.
Şunların haline bir bak.
Sıradan bir Teksas kasabası.
Evet Pamela, komedyenler nerede bakalım?
Bunlar şarkıcı mı yoksa mu?
Ben ünlü divayım. Komedyen ya da dansçı kız değil.
Hadi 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 hadi. Hadi
Ye onu hadi, ye onu.
Ye ye
Hadi göster ona gününü.
Güzelim hadi.
Durun bakalım. Üç roundluk bir düellodan sonra kimin sahneyi kullanacağı belli olacaktır tabii.
Aa, evet, iyi fikir.
Evet, iyi fikir. Bana gelip bahislerinizi oynayın.
Peki nasıl bir düello olacak?
Tıpkı eski günlerdeki gibi olacak. Birinci round el işi.
Zaman doldu. Yargıç ne diyor?
Bence tamam.
Bence de tamam.
Bence de iyi.
Diva bir, Pamela sıfır.
Ya, olamaz. Şike var. Bunu kabul edemeyiz.
İkinci round. Yemek pişirme.
Hayatında hiç yemek yapmadı.
Hep bir ilk vardır. Zaman doldu.
Pamela'nın meşhur kızartması.
Diva'nın kızarmış ördeği.
İyi görünüyor.
Ya nasıl?
Ördeğin tadına bakalım.
İyi görünüyor.
Harika.
Hmm, hiç böyle bir şey yememiştim.
Evet, çok güzel.
Gerçekten Güzel.
mükemmel. Hmm, böyle bir şey hiç yememiştim.
Hmm, çok güzel. Hmm, harika.
Bunu da Pamela kazandı. Son rounda hazır mıyız?
Hadi başaracaksın. Hadi bastır.
Hadi, hadi.
Hadi.
Başaracaksın.
Hadi başaracaksın.
Hadi, hadi.
Hadi Pamela, yen onu.
Hadi Pamela.
Hadi.
Hadi Pamela.
Pamela.
Zaman doluyor.
Gayret, hadi başaracaksın.
Hadi.
Hadi
Hadi başaracaksın.
Hadi.
Berabere kaldınız.
Bravo, bravo. Başardın işte.
Jamais connu de loi, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Si je t'aime, prends garde à toi.
Hey! Bravo.
Oo, sanki savaş alanında gibiyiz, öyle değil mi?
Yoksa beni dinlemeye mi geldiler?
Bunu hemen anlasak iyi olacak.
Durun! Kadınlardan birinin sesi bufaloları kaçırıyor. Onu av sahamızdan uzaklaştıracağız. Nerede o?
İşte orada. Onu alabilirsiniz.
Ne kadar kıskançsın sen öyle.
O şarkıcıdan nefret ediyorum. Ondan kurtulmak istiyorum.
Valinin karısı.
Kesinlikle doğru. Bakalım çığlığıma dayanabilecek misiniz? Aa! Aa!
Bu olmalı. Onu durdurun. Yoksa bir tane bile bufalo kalmayacak.
Aa! Aa!
Süvariler ne kadar da çabuk.
Aa, sonunda seni buldum. Çok merak etmiştim.
Hı?
İyi olmana sevindim hayatım. Bunu neden yaptın?
Kıskançlıktan yaptım. Başka ne yapabilirdim ki?
Aa, bunu sonra konuşuruz.
Güzel. Yerlilerle barış yapmanın tam zamanı şimdi.
Bak şef de anlaşma imzalamak için ne buldu gördün mü?
L'amour est enfant de bohème, il n'a jamais, jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Si Garde à toi.
Bufalolar hala burada mı? Güzel.
L'amour est enfant de bohème.
Tanıdığım en yakışıklı kovboy olan Red Kit'e. Yalnızlığı tercih etmesini takdirle karşılıyorum. Red Sina. Hadi gidelim Düldül. Müzik günleri sona erdi.
There are guys who just figure every problem with a gun and a finger on a trigger can be dangerous, hurt someone. But problems solved much better by keeping calm and cool. My horse and me keep riding. I ain't nobody's fool.
Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You're a long, long way from home. Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You're a long, long way to run.